Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili Başaklar. Bakalım sevgili Başakların aşk hayatında ne olabilir, olasılıkları nedir? Sevgililer günü arifesinde var mıdır acaba böyle Başaklara yeni bir aşk ya da ayrılara barışma? Buna bakacağız ve genel durumunuz tabii, var olan ilişkinizde hali hazırdaki durum nedir, nasıl ilerleyecek, neler olabilir? Buna bakıyoruz. Şimdi bir kısım Başaklar için şunu söylüyor. Diyor ki olumsuz bir durum vardı diyor. Bununla ilgili senin diyor kafan, yani kafan değil daha doğrusu düşüncelerin, kafan ikiye ayrılmış ne demek <laughs> değil mi? Evet, düşüncelerin ikiye ayrılmış diyor ve şüphelerin çıkmış diyor. Çok fazla şüphelenmişsin bazı şeylerden ama sessiz kalmışsın ve böyle saman altından su yürüteyim, biraz bir şeyler toplayayım demişsin. Ee, ve beklemeye almışsın kendini. Şunu söylüyor sana, diyor ki hayatım buradaki senin kafandaki şüphe neyse diyor boş. Bak bu bir önceki burçta da çıktı. Senin diyor kafandaki diyor şüphe neyse diyor boş. Ee, sen diyor boşu boşuna diyor enerjini tüketiyorsun. Çünkü senin kafandaki şüphelerin bir doğruluk payı, en azından şöyle söyleyeyim, yüzde yüzlük bir şüphe payı varsa bunun yüzde sekseni yanlış. Ee, verimsiz. Yani boşu boşuna şüphe barındırıyorsun içinde diyor. Ve bu burada da kartı kesiyor hayatım. Evet, bakalım sevgili Başak için. Başakların bir kısmı, eğer yolda bir sevgiliniz varsa, yoldan beklediğiniz bir e, kişi varsa, böyle ilişki, eski sevgiliniz, şu anki hayatınızdaki kişi, eşiniz vesaire, e, bunun geleceğini, döneceğini söylüyor. Evet. Şöyle söyleyeyim, bir yere gitmişti, askerdir, kesin dönüşü vardır. İşte yurt dışındadır, bir işi vardır, oraya gitmiştir, uzun süredir oradadır, kesin dönüşü var. Ve bununla ilgili gerçekten bir haber alacaksınız ve çok ciddi anlamda mutlu olacağınızı söylüyor. Yani arada bu illa şey değil ama dediğim gibi e, yurt dışı olarak bakmayın duruma. Yani bir uzaklık e, var ve böyle sanki e, resmiyetli bir şeyle alakalı. O yüzden iş olarak verdim. Bu farklı bir şey de olabilir. Örnek veriyorum, cezaevinde sev- sevdiğim biri vardır, o da çıkabilir. Anlatabildim mi? Burada böyle bir durumun olduğunu söylüyor. Kesin dönüş olan bir durum var burada. Evet. Bir kısım Başaklar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, kaygılarım var, tasalarım var. Bunlar kavga etmişler. Bunlar ev, evliler ya da böyle resmiyete dair bir adımları var bunların. Ee, kaygıları var, tasaları var. Çünkü belirsizlikleri var. Acaba biter mi diye korkuları da oldu söyleniyor. Ee, zaten böyle şey, Bütün olumsuzlukları düşünen bir grup Başak var burada. Yani örnek vereyim mi? Mesela nişanlı acaba evlenebilecek miyiz? Olacak mı? Ama bak o, o böyle, şu şöyle, şurası işte bilinmiyor, burası aydınlanmamış. İşte bizim hani bir, o nasıl biliyor musunuz? Çok karman çorman bir belirsizlikten bahsediyor. Ee, üstüne bir de yetmemiş gibi parasal böyle bir duyuru, bir ilanın geleceğinden bahsediyor. Başak da kaygılanıyor. Kötü sonuç alacak mıyım acaba? Yani bu ilişkim benim nereye gidecek? Anladın mı? Bitecek mi? Devam mı edecek? Ama kart da bunu vermiyor. Sadece şunu söylüyor. Diyor ki hayatımı zamanı bırakacaksın. Ve bu durumun genel halinin hacı hoca işiyle bağlantılı olma olasılığı yüzde, yani yüzde doksan dokuz. Seni bu kadar karmaşık hale getiren şey, e, seni ya da ilişkini çok net söyleyebilirim. Hacı hoca işi. Ama onun da e, düzelmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor kartlar. Evet tatlım. Sevgili Başak için bakalım sevgili Başakların aşk hayatındaki olasılıkları neymiş? Var olan ilişkileri, ex partnerler, yeniler, ne var ne yok, neler gelecek önlerine. Şimdi bir kısım bir kısım Başaklar kadersel olarak ilişkilerinde sıkıntı ve belirsizlik. Bu bir hastalığın e, belirsizliğinden kaynaklı sıkıntı da olabilir bu arada. Yani bir ayrılık değil de sanki partnerin e, bir hastalığı olabilir diye. Ta ki şu kartı açana kadar dur bakayım kız, burada değişik bir şey var. Hmm. Aa, bu başka bir şey. Burada şunu söylüyor. Evet. Aa, burası daha kötü, daha tehlikeli bir şey. Neden? Çünkü diyor ki bir belirsizlik var. Ben bundan dolayı diyor sıkıntı duyuyorum, sıkıntı yaşıyorum diyor. Çünkü diyor benim ee, bu şey yapmış böyle sanki. Örnek veriyorum erkek arkadaşı ya da kız arkadaşı için, e, eşi ya da ne bileyim karısı için, karı koca için de olabilir bu durum. Böyle Başak sanki birinden şüphelenmiş, tamam mı? Hani olmayacak biri, eş, dost, akraba vesaire gibi birinden şüphelenmiş. Ve sonra garibim oturmuş demiş ki yok ya ben bunu nasıl duydum, ben kendimden utanıyorum, ben hani utanç duyuyorum diyor. Bu durumun içine ben kendimi nasıl soktum, nasıl düşürdüm, ben nasıl böyle düşündüm falan gibi. Sonrasında garibim fedakarlık yapmaya kalkmış o kadına. Ee, burada doğal olarak e, tamamen böyle Başakların kadınlarına sesleniyor. Çünkü Başak kadını karşısındaki şüphelendiği kadına fedakarlık yapmaya başlamış. Biraz böyle vicdan, hani vicdanımı rahatlatayım falan gibi. Ama şunu söylüyor ki hayatım yanlış yapıyorsun. Hayır diyor. O senin fedakarlık yaptığın kişi hata yapan. Hata yapılıyor diyor yani burada. Hani burada senin eşinle alakalı bir şey yoksa bu kadınla alakalı var. Ve bunun kavgası da çıkacak diyor piyasaya.
Bak kötü çıktı işte. Neyse, yapacak bir şey yok ama. Evet, bir kısım Başaklar içinde şunu söylüyor. Hayatım diyor, kararsız kaldığım belli başlı konular var. İlişkine dair. İlişkinde bazı şeyleri diyor çok uzak görüyorsun. Yani örnek vereyim mi? Ya of, bu adamla evlenemem ki. Ya bu ya da bu kadınla evlenemem ki. Bununla benim aramda evet bazı şeyler var ama hani atıyorum seviyoruz ya da işte değer veriyorum ama hani çok böyle yoğun yoğun bir şeyim yok. Şimdi bununla evlen benle dese evlenmem. Ee, ne yapacağım ben şimdi deyip sonrasında buna böyle sırtını dönüp, çünkü orada tamamen Başak'la alakalı bir kararsızlık var. E Başak ilişkiyi böyle ne kadar yüksek olursa olsun ilişki, Başak'a karşı ilişki hiç öyle değil. Yani Başak'a göre ilişki böyle çok böyle monoton, çok saçma sapan bir ilişki. Hani ne olacak, yarın ne olacağını bilmediği bir ilişkinin içindeymiş yani. O yüzden tepki olarak demiş ki ben istemiyorum artık. Ee, ben yeni bir başlatma yapacağım. Kusura bakma demiş ya da diyecek, yakındır. Bu ilişkiyi arkada bırakacağı söyleniyor. Evet, son olarak da hayatım bir kısım <clears throat> Başaklar için şunu söylüyor. Diyor ki tatlım, sen diyor düşündün taşındın. Ee, sana barışla ilgili bir teklif geldi diyor ya da gelecek. Sen de düşüneceksin, taşınacaksın veya şu an hali hazırda düşünmüş taşınmışsın ve ben demişsin yalnız olmak istiyorum, yalnız kalmak istiyorum, ben bir ilişki istemiyorum. Yani hele ki bununla hiç istemiyorum der gibi bir havası var. <clears throat> Pardon. Hayatım çok konuşuyorum da boğazım gıcık yapıyor. Kahvem var, içiyorum, o daha kötü yapıyor. O yüzden idare edin. Neyse, buradaki durum tamamen Başak'ın elinde. Başak ben yalnız olmak istiyorum, yalnız kalmak istiyorum. Bunun karmaşasına da razıyım. Tamam mı? Hiç problem yok benim için. Ben Başak'ın böyle bir şekilde bir yerde bir verimli gördüğü bir durum var, tamam mı? Aslında Başak'ın kafası da ona takık. Ee, benim için sanki o daha iyi dediği bir şey var. Bu bir başka kişi de olabilir, bir başka durum da olabilir. Ee, örnek veriyorum, ben aşkı istemiyorum, yalnız kalmak istiyorum ama para olabilir o kapıdaki ya da kafasında başka biri vardır. O yüzden buna bu kadar böyle hayır olmaz istemiyorum ben yalnız. Ama buradaki yalnız olma isteğine bakıldığı zaman bir başkası değil de bir başka kısmet. Yani kişi olarak değil de örnek veriyorum para olarak, işte ne bileyim şans olarak, bir şekilde bir düşünce farklılığı olarak bunu algılamak daha mantıklı. Onu daha verimli gördüğü için onun peşine gideceği gözüküyor. Evet tatlım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça